Yeni bir YouTube videosundan herkese merhaba. Uzun bir süredir YouTube videosu çekmiyordum. Kusura bakmayın. İşlerim çok yoğundu. Ee, tekrar aranızdayım. Ee, aranıza dönmek istediğim konu da aslında e, halka arz oldu. Halka arz konusuna e, biraz değinmek istedim. Çünkü e, geçtiğimiz haftalarda aslında e, amiyane tabirle e, halka arzlar patlatıldı arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. E, çok sıkıntılı durumlar yaşandı. Takip ettim ben de piyasayı. E, O yüzden de bu videoyu çekmek istedim. Halka arzlar konusunda sizleri bilgilendirmeye çalışacağım biraz da. Her halka arzın tavan tavan gitmeyeceğini piyasa anlamış oldu. Bir kısmınız belki acı tecrübe etti fakat bu video en azından bundan sonra hangi halka arza katılmalı, hangisine katılmamalı noktasında önemli bilgiler içeriyor olur umarım. E, o yüzden de dikkat etmeniz gereken üç şeyi size açıklayacağım. E, birkaç tane de aslında geçtiğimiz halka arzlarla ilgili bir takım e, dokümanları da inceleyeceğim. Size olabildiğince basit halde anlatacağım. Şimdi e, aslında biraz halka arz hakkında bir giriş e, yapmak istiyorum. E, iki bin yirmi başından arkadaşlar bugüne kadar, yani iki bin yirmide aslında halka arzda talepler altmış kata kadar falan talep geldi. Yani altmış yetmiş kat e, halka arzlara talep geldi. Dolayısıyla işlem hacmi çok arttı halka arzlarda. Birçok insan sadece halka arza katılmak için hesap açtı geçen sene. Yani biraz birikmiş olan arkadaşlar geçen sene gerçekten dolar mı alayım, altın mı alayım yanına iki tane şey ekledi benim gördüğüm yatırımcılar. Bir tanesi halka arza mı katılayım, diğeri de kriptolara mı katılayım noktasında. Türkiye'de çok şey oldu, arttı bu ama sadece Türkiye'de değil arkadaşlar. Yani küresel piyasaları takip ediyorsanız zaten küresel piyasalarda da çok ciddi bir halka arz aslında talebi var. Bunun en temel sebebi de aslında farklı videolarda ve eğitimlerde açıkladığım basılan paralarla oluşacak enflasyon beklentisi insanları yatırım konusunda daha bilinçli olmaya itiyor ve yatırımı en azından Türkiye'de işte vardır ya, bir eve, arabaya yatıralım düşük faizli bulmuşken krediyi. Bir kısım gerçekten parası olan bunları yaptı ama bir kısım da o miktarda birikim olmayan insanlar da borsalarda parasını değerlendirmek istiyor veya kriptolarda. Şimdi aslında yapılan araştırmalara baktığımda şunu gördüm. Ee, özellikle Ernst and Young'un bir raporunu okudum. iki bin yirmide arkadaşlar halka arzlar e, yıllık bazda yüzde yirmiye artmış durumda. Yani tüm e, halka arzların oranı sadece Türkiye'de değil ve gelirler de neredeyse yüzde otuz civarında artmış durumda. Tabii ki bunu da birçok şirket fırsata çeviriyor. Dolayısıyla Türkiye'ye dönecek olursak bu mant şeyde kapsamda Türkiye'de de arkadaşlar sekiz tane yanlış hatırlamıyorsam halka arz oldu. Toplamda dört yüz elli milyon beş yüz milyon T L'lik bir burada halka arz değeri var. Talep olarak da yedi milyar dolara yakın bir talep var arkadaşlar, onu söyleyeyim.
E, son iki yıl içerisinde halka arz edilen şirketlerin de e, aslında e, endeksi yüzde yüz doksan yedi değer kazandı. Halka arz endeksi diye bir endeks var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi BIST yüz bize endekstir, BIST ulaşım endeksi vardır. Böyle farklı farklı endeksler vardır. Mesela BIST İstanbul, BIST Kayseri gibi endeksler de vardır. Halka arz endeksimiz de vardır bizim. E, bu endeksleri hani en kolayından T R Investing nokta com sitesinden bakabilirsiniz. E, halka arzların gidişatı da arkadaşlar buradan takip edilir. E, Dolayısıyla iki bin yirmide zaten farklı videolarım var biliyorsunuz. Onları da size şöyle göstereyim. Halka arzla ilgili iki tane video çekmiştim arkadaşlar. Bir tanesi iki bin yirmide halka arzlar ne kazandırdı? İki ay önce çektiğim bir videoydu. Ee, diğeri de iki bin yirmi birde halka arz beklenen yirmi bir şirketi e, size paylaşmıştım bir ay önce. E, bu iki videonun da linkini sağ üst köşeye koyarım birazdan. Onlara bakarsınız arkadaşlar eğer izlemediyseniz. Şimdi dönelim e, bizim konumuza asıl. Dolayısıyla halka arzlar geçtiğimiz sene e, inanılmaz bir getiri sundu. Yani yüzde üç yüzlere dört yüzlere varan feci getiriler var burada. Tabii bunu gören insanlar da direkt halka arzlara girmeye başladı. Hatta şunu duymaya başlamıştım son zamanda. E, halka arzı özellikle e, işte oransal dağıtım olanlara e, kredi çekerek giren arkadaşlar vardı. E, asla yapılmayacak şeylerden bir tanesi de krediyle arkadaşlar bu işleri yapmak ama maalesef e, insanda getiri kazanma hırsı çok fazla olduğu zaman böyle riskli hareketler de yapabiliyor. E, ama son durumdan sonra ben o miktarın biraz daha azalacağını düşünüyorum. Yani artık kimse kolay kolay e, özellikle patlatıldıktan sonra bir tane, birkaç tane halka arz e, gireceğini düşünmüyorum. Peki ne oldu? Hani patlatılma derken belki bir kısmınız haberdar ama bir de grafiklere bakalım. Şöyle arkadaşlar aslında e, Aydem ve Galata Wind, yani bir kısmında birçoğunda var da ben iki tane örnek vereceğim sadece. Bu örneklerde hani en yakın ve en kolay örnekler olduğu için koymak istedim. İşte Turex'te vardı, sayısını çoğaltabiliriz. E, halka arz fiyatının arkadaşlar e, neredeyse altına geldi. E, bunu söylemekte fayda var. E, Galata Wind'in e, pardon Aydem'in e, halka arz fiyatı yanlış hatırlamıyorsam e, sekiz buçuk dokuz civarıydı. Yani farklı talep şeyi vardı. Ne derler? E, halka arzın tek bir fiyatı yoktu. E, dolayısıyla şu anda sekiz nokta kırk fiyatında. E, yani neredeyse halka arzın taban fiyatına gelmiş durumda arkadaşlar. Galata Wind'de ise arkadaşlar dört altmış beşe kadar düşmüş durumda. Galata Wind'de de yanlış hatırlamıyorsam halka arz fiyatı sabit beş sıfır altı idi. Yani halka arzın altına gelmiş durumda. Ben size bu iki şirket hakkında bilgiler paylaşacağım ve dikkat etmeniz gereken şeyleri de göstereceğim. E, fakat e, halka arzlarda hani her zaman yukarı gitmeyeceğini bu iki acı örnek piyasada bize gösterdi. Ama her zaman unutmayın arkadaşlar, bunlar piyasa değerleridir. Bunlar şirketlerin e, değeriyle ilgili bize bilgiler vermez. Bunlar yatırımcıların hareketleridir. Dolayısıyla bu iki kavramı aslında biraz birbirinden e, ayırmak lazım. Şimdi e, gelelim halka arzlarda nelere dikkat etmeliyiz kısmına. Ben size bu videoda arkadaşlar üç tane şey sayacağım. üç tane çok basit ve temel bir şey. Yani hiç yapmıyorsanız burada üç şeye mutlaka bakın arkadaşlar.
Birincisi finansal tablolarına bakın e, halka arzların. Bu finansal tabloları nereden erişeceğiz hocam diyorsanız çok kolay bir şey yapacaksınız. Halka arz edilecek şirketin ismini yazıp yanına fiyat tespit raporu yazacaksınız. Yani Aydem fiyat tespit raporu, Kalekim fiyat tespit raporu, Galata Wind fiyat tespit raporu yazacaksınız. Daha sonra e, halka arza e, yardımcılık eden, aracılık eden aslında o aracı kurum veya bankanın fiyat tespit raporu önünüze çıkacak. İşte yirmi otuz sayfalık bu raporda halka arzla ilgili tüm detayları arkadaşlar bu tablolarda bulabilirsiniz. E, dolayısıyla bugüne kadar halka arzlar mutlaka kazandırır, işte beş altı tavan alır giderim e, düşüncesini değiştirmenin tek yolu da zaten doğru halka arza katılmaktır. Piyasa tecrübe olarak bize bunu gösterdi. Peki hocam ben finansal tabloları analiz etmeyi bilmiyorum. Nelere bakacağım? İşte bu videoda size en basit haliyle, hani temeliniz bilginiz olmayabilir. Daha önce finansal tablo analiz etmeye olabilirsiniz. Bunların hepsi aslında bu noktada ben size her zaman şunu söylüyorum, biliyorsunuz. Benim Yatırım yüz biri başından beri takip eden arkadaşlar şunu çok iyi biliyor. E, bu işin yüzde sekseni doksanı temel analiz arkadaşlar. Siz bugün halka arza karar verirken teknik analiz falan kullanamazsınız. Halka arz sonuçta, yani daha önce bir piyasa fiyatı oluşmamış. Hatta şöyle diyeyim, e, belki bir ay bile o finansal şeyleri kullanamazsınız. E, teknik analiz metotlarını kullanamazsınız. Çünkü piyasada dinamikler daha tam yerine oturmaz. Hareket ve piyasa hareketlerini anlayamazsınız. Dolayısıyla belli indikatörler zaten oluşmaz. Yani TradingView'da açarsınız, indikatörler oluşmaz, sağlıklı oluşmaz. Dolayısıyla E, temeliniz arkadaşlar bu anlamda şarttır. Size de hani temeliniz bilginiz olsa da olmasa da en basit haliyle nelere bakmanız gerekiyor bunları e, söyleyeceğim. Şimdi birinci bakacağınız şey finansal tablolar arkadaşlar. E, ikinci bakacağınız şey e, aslında bu finansal tablolar dışında e, bu şirketin sektörel itibarı nedir ve ortaklık yapısı nedir? Bunların hepsi zaten bu fiyat tespit raporunda yazıyor. Yani e, sektöründe bilinen bir firma. Ya bugün mesela Kalekim örneğini verelim. E, belki Galata Wind'i vesaire Aydem'i birçok arkadaş bilmiyor olabilir. Hani sektörün dışında olabilir ama e, Kalekim'i herkes biliyordur. Yani bugün bir ev almaya çalıştığınızda ya da bir işte bir yerde restorasyon yaptığınızda direkt zaten Kalekim'in ürünlerinin mağazasını görürsünüz. Hani bu tarz böyle sektörel itibarı demek istediğim bu aslında biraz da. Ortaklık yapısı arkadaşlar. E, yani kim bu ortaklık? Patron şirketi mi? Holding şirketi mi? Bu holdingse itibarı, hani nasıl bir ortaklık yapısı var? Daha önce halka açılmış şirketleri var mı? Bir onları zaten az çok borsada olduğunuz zaman e, şirketlerin biraz yapısını, ortaklık yapısını e, patronların gözünden anlayabiliyorsunuz. Üçüncüsü ve en önemlisi bence de e, kaynağın nasıl değerlendirileceği. Şunu unutmamak lazım arkadaşlar. Halka arz aslında e, initial, hani e, bu I P O dediğimiz halka arzlar, zaten görselde de gördüğünüz I P O'nun İngilizce e, kavramı odur. Yani halka arzda şirkete bir kaynak girer. Bu kaynak bizim aslında ilk talep ettiğimiz e, fiyattır. Yani siz bir parayı veriyorsunuz, aracı kuruma gidiyor, aracı kurumdan şirketin hesabına geçer bu para.
Ve e, halka arzın amacı arkadaşlar şirketin bu kaynağı e, bir şekilde kullanmasıdır. Bu birkaç yolla olabilir. Örneğin şirket borçlarını ödemek için bile halka arz olabilir. Tamam mı? Biri birincisi budur. İkincisi bir yatırım yapmış olmak için e, halka arz edebilir. Üçüncüsü başka bir şey için halka arz olabilir. Yani e, şirketler sonuçta belli bir kaynağa ihtiyacı duyduğunda ya bankaya gidecek, kredi çekecek, e, ya işte halka arz olacak. E, oradan e, insanlardan e, bir para alacak. Üçüncüsü de e, en basit haliyle hani e, tahvil çıkartacak, borçlanacak yani insanlara karşı. Dolayısıyla e, bu üç tanesinden halka arzı seçtiğinizde siz o hissedarı oluyorsunuz ve aslında hissedarı olduğunuz şirketin de bence en yapmanız gereken önemli şey, ya bu şirkete ben para yatırıyorum ama bu şirket nasıl kullanacak bu parayı bilmek. Şimdi gelelim e, fiyat tespit raporlarını size çok basit haliyle bir inceleyeyim. üç tane örnek göstereceğim size. Sizin de bundan sonra neye bakmanız gerektiği hakkında bir fikir sahibi olmanız açısından faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi hemen çok kısa haliyle başlayalım. İlk olarak Aydem Yenilenebilir Enerji ile başlamak istiyorum. üç tane örneğin tamamen arkadaşlar önüme çıkan ilk üç örnek olarak seçtim. Yani herhangi bir hiçbir yatırım tavsiyesi olmadığını, herhangi bir şey olmadığını altını çiziyorum. Bu fiyat tespit raporu değil aslında, fiyat tespit raporu burada, buna da geleceğim. Bu e, bir aracı kurumun hazırladığı bir şirket. Hani Google'da yazınca ilk karşıma çıktı ve basit, daha bir özet bir rapor olduğu için e, bunu sizle paylaşmak istedim. E, bu fiyat tespit raporlarında en sıkıntılı şey arkadaşlar, bunlar genelde fotoğraf olarak yapıştırıldığı için böyle güzel güzel tarayıp okuyamıyorsunuz. E, o yüzden de yani biraz şey rahatsız edici. Bunu da hani biraz daha böyle tarayarak okuyabiliyorsunuz, çizebiliyorsunuz. O anlamda size anlatması daha kolay olduğu için e, bu şekilde video çekmek istedim. Şimdi burada bakın e, Aydem'le ilgili size ortak satış ve sermaye arttırımı olduğu söyleniyor. Hani çünkü şirket bir pastanın payı düşün. Bu payı arttırabilir. Bu payı arttırdıktan sonra halka arz edebilir ya da bu payı arttırmadan direkt olan payları halka arz ettirebilir. Yani o pastanın bir dilimi, ne kadarlık bir dilimi? yüzde on beş nokta altılık bir dilimini açıyor. Burada hem sermaye arttırımı var, diyor ki yani ben diyor benim sermayem aslında bu diyor ama halka arz ederken bu kadarlık daha sermaye arttırımı yapacağım diyor. Dolayısıyla gelen kaynağın bir kısmında o pastayı büyütüyor gibi düşün. Sonra o büyüttüğü pastadan bir dilimini de size veriyor. Geri kalan büyük çoğunluğu şirkette kalıyor. O dilimin yüzdesi yüzde on beşlik arkadaşlar. Bunu buradan hani okuduğunuz şey bu olacak. Şimdi halka arz fiyatı, bunlara çok detay teknik gelmeden direkt bakmanız gereken şeylere geleceğim ben. Burada şirketle ilgili bilgiler veriyor arkadaşlar. Bu şirketin işte santralleri nerede ne kadar ürettiği, bunları hani bilgi sahibi olmasanız da mutlaka e, okumanızda fayda var. Ben şimdi özellikle size risklerden bahsedeceğim. Yani ne gibi riskler belirtilmiş raporda, bir onlara bakacağım. Şirketin işte otuz bir Aralık iki bin yirmi itibariyle şu kadar milyon T L dolar tutarında bir borcu olduğunu, ödenmemiş finansal borcu olduğunu söylüyor. Bakın Aydem'de.
Bu borçların büyük bir kısmı finansmanla ilgili ve proje varlıkları ilgili teminat altına alınmıştır. Eğer diyor şirket diyor bu borçlarını ödeyemeyecek olursa ileride nakit akışı yaratma ve borçlarını ödeyebilme kabiliyetini olumsuz etkileyebilir. Bakın altını çiziyorum. İşte nakit akışı yaratma. Bir şirketin arkadaşlar en önemli özelliği şirketin nakit yaratma kapasitesidir ve kabiliyetidir. Yani cash flow dediğimiz şey bir şirket için en önemli şeydir. Bakın şey şu aynı değildir. Bir şirketin gelirlerinin artmış olması cash flow arttığı anlamına gelmez. Şirketin e, cash is king aslında mantığı oradan gelir. Yani e, nakit yaratma kabiliyeti aslında çok daha önemlidir. E, onu size söyleyeyim. Dolayısıyla çok borçlu şirketler ne kadar geliri artsa da net karı artsa da nakit yaratma kabiliyeti sıkıntı olduğundan dolayı batabilir. Özellikle bugün Amerika'da bu tarz kriz, finansal kriz dönemlerine batmış şirketlerin birçoğu nakit yaratma kabiliyetinde yaşanan sıkıntılardan batmıştır. Şimdi gelelim konumuza. Şirketin dolar cinsinden borcu var arkadaşlar. Bunları siz zaten raporları okuduğunuzda burada göreceksiniz. Ben şu anda anlatırken de zaten okuyorsunuzdur ama burada hani dolara endeksli gelir getirisinin garanti olmayacağı dolar cinsinden doların arttığı bir dönemdeyiz özellikle. Şirketin durduk yere arkadaşlar finansal borçları da artıyor. Yani böyle bir riskleri böyle e, balıt balıt her şeyle yazmışlar. Burada okuduğunuzda görüyorsunuz. Daha sonra bakın burada ortaklık yapısı ile ilgili bilgiler veriyor. Aydem'in e, enerjinin yatırımları, işte halka açık kısmı gibi şeyleri veriyoruz. Daha sonra değerleme yöntemlerinden bahsedeceğim şimdi e, daha sonra. Defter değerinden bahsediyor. Defter değeri arkadaşlar muhasebesi olarak bu şirketin ne yaptığı, ne kadar kazandığı. Şimdi bu gördüğünüz kar zarar tablosu aslında bir bilançoda gelir tablosuna bakıyorsunuz şu anda. Bakın şirketin gelirleri, hasılat dediğimiz gelir şu kadarlık gelir elde etmiş. Yani sekiz yüz on üç bin T L, bir milyon işte yüz doksan yedi bin T L gibi. Bakın sarıyla taradım. Şirket esas faaliyet karı ki önem veririz. Esas yaptığı faaliyetlerden elde ettiği kar. Fakat daha sonra bu faaliyetlerden ettiği kar eksiye dönüyor. Neden eksiye dönüyor? Çünkü e, burada finansman giderleri çok fazla var. Yani finansman gideri demek şirketin borcu var demek. E, böyle düşünebilirsiniz. Dolayısıyla şirket arkadaşlar iki bin on sekiz döneminde bir milyon beş yüz on beş bin T L, iki bin on dokuz döneminde beş yüz yetmiş beş bin T L, işte iki bin yirmi döneminde yine sürekli üç senedir zarar eden bir şirket. Aydem Yenilenebilir Enerji. Burada çok açık, bakın çok açık bunu göstermiş. Yani hiç temeliniz bilmeseniz bile burada eksiği gördüğünüz anda bu eksi bazen parantez olarak gösterilir arkadaşlar finansal tablolarda. Parantez içerisinde gördüğünüz her şey eksi demektir. Bunu unutmayın. Dönem zararının üç senedir zarar etmiş bir şirket olduğunu burada kolaylıkla görebilirsiniz. Daha sonra piyasa çarpanları analizi, işte firma değeri ve FAVÖK analizi, bunlar arkadaşlar finansal değerleme yöntemleridir. Burada hem yurt içinde hem de yurt dışındaki şirketlerle aslında kıyaslama yapılır. Size hatırlarsanız Yatırım yüz birin anketlerini yaparım ara sıra. Sizin arkadaşlar firma değeri FAVÖK, piyasa değeri defter gibi şeyler E, şirketin diğer aslında şirketlerin sektörel olarak ne kadar ucuz ne kadar pahalı olduğunu gösterir. Ama şirketin bir de içsel değeri vardır. İçsel değeri arkadaşlar genellikle şirketin nakit yaratma kabiliyetinden gelir. Yani biz eğer e, bu değerleme yöntemleri içerisinde bir indirgenmiş nakit akışı yöntemiyle bir değerleme yapmış olsaydık şirketin içsel değerini daha kolay bulabilirdik. Aslında doğru değerleme yöntemi bana göre şirketin mutlaka içsel indirgenmiş nakit akışı yöntemiyle de hesaba katılmalıdır. Hatta bu daha önemli. Şu anda bu değerlemede yapılan şey arkadaşlar tamamen şirketin diğer piyasadaki oyuncularla olan kıyaslamasıdır. Bu yanlış değildir ama bu bir tercihtir. Biraz da bundan bahsedeceğim. Burada değerleme yöntemine göre arkadaşlar bakın benzer şirketlerle F D bölü FAVÖK oranı değerlemesi yapılmış. Defter değeri yöntemi ve bir öz sermaye değeri bulunmuş. Daha sonra buradan da bir halka arz fiyatı ve iskonto oranı bulunmuş. Şimdi şunu söylemekte fayda var. Dünyanın neresinde olursa olsun, Türkiye'de de Çin'de de Amerika'da olsun halka arzın olayında iskonto vardır. yüzde yirmi civarındadır genellikle bu iskonto. Yani aslında siz ederinin altında bir şirket alırsınız. Burada hesaplanan yönteme göre. Dolayısıyla e, halka arza talep olmasının zaten şeyi odur, amacı odur. Ederin altında olduğundan dolayı talep gelir. Yani kimse ederin üzerinde bir şeye fiyat vermeyeceği için halka arzın doğasında iskonto vardır. Şimdi burada net olarak gördüğünüz şey ne arkadaşlar? Şirket borçlu e, ve değerleme aslında değerlemede şu an bu borcu göremiyoruz. Yani şirketin yapılan değerleme yönteminde bu borcu göremiyoruz. Şimdi burada şirketin kendi orijinal raporu da var. Yapı Kredi Yatırım yapmış bunu. E, bu raporda da hani görebilirsiniz birçok şeyi. Daha detaylısını görebilirsiniz. E, burada hani özellikle e, altını çizmedim ama e, şöyle bir bakayım nelere bakmışım. Bakın çok daha detaylı bilgiler var burada. E, bütün santralle, santralleriyle ilgili bilgiler var. Burada yine mali tabloları görebilirsiniz. Burada arkadaşlar ben size e, diğer örneklere geçeceğim. Sonra bu örneğe tekrar döneceğim. Bir de Galata Wind'in şöyle hemen dönelim şeyine, fiyat değerlen, fiyat tespit raporuna. Bakın bu da Garanti tarafından yapılmış. Halka arz gerekçesi de yazıyor burada. Yani ne olduğu burada. Çünkü, çünkü Garanti gidiyor bu firmayla görüşüyor. Yani sizin halka arz gerekçeniz ne? Borçlarınızı ödeyeceksiniz. Yeni bir yatırım mı yapacaksınız? Ne bu? Bu çok önemli arkadaşlar. Ben sonuçta bu şirkete bir yatırım ortağı olacaksam paramın nasıl değerlendirildiğini bilmek isterim açıkçası. Ee, Şimdi geliyoruz. Burada başka bir şeye geçtik. Galata Wind'e geçtik. Burada yine bir sürü bilgi veriyor arkadaşlar. Böyle. Bunları bakın çok şey yapmanıza gerek yok. Ee, kaybolmanıza gerek yok. Bunlar biraz e, size zor gelebilir anlaması ama ben size çok basit halinde şey göstereceğim. Bilançoyu göstereceğim. Bilançoda neye bakmanız gerektiği. Ne demiştim size? Bir net kâra bakacaksınız. Yani şirket kâr ediyor mu etmiyor mu bakacaksınız. Bir de hemen şöyle bilançoya gelelim. Bakın burada borçluluk oranlarını da gösteriyor. Hemen bilançosunu bulacağım.
Evet, bakın arkadaşlar. Şimdi Galata Wind'in şeyine bakıyoruz, hikayesine bakıyoruz. Bakın dönem karı otuz üç milyon, altmış dört milyon, yüz elli altı milyon. Süper. Yani şirket kar ediyor. Yani biz zaten bizim bir şirketin amacı nedir? Şirketin kar etmesidir. Güzel. Yani en basitinden arkadaşlar buna bakarsınız. Detaylı size bu bir tek tek bu kalemleri anlat yani anlatırdım ama <laughs> bu video tabii süresi yetmez. Saatlerce bunu anlatmam lazım. Bu bir temel analiz eğitimine girer. Dolayısıyla burada bakın en azından şuna bakın, dönem karı ediyor. Güzel. Bir de arkadaşlar şuna bakmanızda fayda var. Bakın burada şu da yazıyor. Ee, özellikle buraya not aldığım şey şu. E, satış gelirlerinde burada bir artı var ya. E, burada bu artının yıldızla belirtiği var. Elektrik ticaret gelirleri var. Hani burada e, aslında bunu bundan çıkarttığınızda olağan dışı ara sıra mesela şirketler bir şey sattığında gelir artabilir. Bunu dikkat etmemeniz lazım. E, çünkü orada bir mal satmıştır. Aslında bizim sürdürülebilir gelir olan e, olağan faaliyet gelirlerine odaklanmamız lazım. Aslında buna da baktığımızda şirket sürekli gelirlerini arttırdığını burada görebilirsiniz. Şimdi e, heh, çok önemli. İkinci bakacağınız şey şu arkadaşlar. Bakın e, bir önceki aslında raporda ben onu göremedim. E, o yüzden tekrar döneceğim o rapora. Bakın dönem varlıklar yüz kırk dört milyon, yüz seksen iki milyon, yüz yetmiş bir milyon. Tamam mı? Şirketin cebindeki bir yıldan e, kısa vadede alacağı varlıklar, nakit benzerleri, nakit paralarına bakabilirsiniz. Bakın arkadaşlar çok basit bir şey yapacaksınız. İkinci şey, dönem varlıklarla burada kısa vadeli yükümlülükleri karşılaştırın. Ne kadar birbirinin oranında yakın olduğuna bakın. Yani aslında biraz cari orana bakın. Burada neye bakacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Yükümlülükler dediğimiz kısa vadeli yükümlülükler şirketin bir yıldan kısa süre ödemesi gereken borç miktarı. Dönem varlıklar ise şirketin kasasındaki para gibi bir yıldan kısa vadeli, daha kısa likit varlıklar gibi düşünebilirsiniz. Bakın kısa vadeli yükümlülük yüz yetmiş altı milyon, yüz kırk dört milyon, bir tık az, bir tık az yani sıfır virgül sekiz falan oranın vardır. Hiç önemli değil. Yani o kadar e, ütopik bir fark yok. Hemen bir sonraki döneme geliyoruz. E, kısa vadeli yükümlülüklerde doksan sekiz milyon, bakın yüz seksen iki milyona çıkmış. Yani neredeyse iki katına çıkmış demek, düzeltmiş, güzel. iki bin yirmi birde bakıyoruz. Kısa vadeli yükümlülükler üç yüz ikiye yüz yetmiş bir, bu sefer de tam tersine dönmüş. Şöyle baktığımızda ortalamada arkadaşlar kısa vadeli yükümlülüklerle kısa vadeli e, hani nakit dönem varlıklar e, aşağı yukarı birbirinin aynı olmasını isteriz. Bu da baktığımız aslında bizim şirketin borçluluk oranıdır. E, buradan borçluluğunu anlamaya çalışırız. Zaten e, bir önceki yukarıda gösterdiğimiz şirketin borç oranlarını, borç çarpanlarını e, şurada görebilirsiniz. Şurada borçluluk oranları diye veriyordu. Bakın. Net borç bölü FAVÖK oranı, nakit nakit benzerleri. Bunları okuduğunuzda borçluluk şeyini, riskleri varsa arkadaşlar bunları görebilirsiniz. Şimdi bu şirketin değerlemesine gelelim arkadaşlar. Şöyle çok hızlı, biraz uzattığım videoyu kusura bakmayın.
Bu şirketin bakın arkadaşlar şöyle değerlemesine bakın. İ N E yazıyor ya, indirgenmiş nakit akışı yapılmış. Ne demiştim size? Şirketin gelirleri, şirketin faaliyet karı, şirketin borcundan şirketin ne kadar nakit yaratacağı, tamam mı? Gelecek projeleri vesaire de bunlar dikkate alınır ve indirgenmiş nakit akışı bulunur. Bu indirgenmiş nakit akışı sonrasında da arkadaşlar şirketin aslında şeyi hesaplanır. E, hak ettiği değerleme sonucu. Bakın arkadaşlar. E, aslında benim gözümde ideal değerleme yöntemi budur arkadaşlar. E, ikisi de aslında üç aşağı beş yukarı bir enerji şirketi. Bir tanesinde bakın in, indirgenmiş nakit akışı yüzde elli, yani şirketin kendi içsel değerine göre bir ağırlık verilmiş. Çarpan analizi yöntemi yüzde elli. Dolayısıyla bunun sonucunda iskonto oranı yine yüzde yirmi civarında bir iskontoya gelmiş. Yani e, yaratılmış e, bu fiyattan, bulunan fiyattan ve halka arz değeri belirlenmiş. Şimdi e, ne demiştim? İ N A yöntemi, çarpan analiz yöntemi. Şimdi Kalekim'e gelelim. Kalekim'e de çok hızlı aynı mantıkla siz bakarsınız, video çok uzun oldu, uzatmak istemiyorum ama bakın e, Kalekim'in de yine firma değeri ve FAVÖK, yani piyasa çarpanlarının analizi, yani şirketin diğer firmalara göre analizi yapılmış. E, ne kadar ucuz olduğu yapılmış. B, indirgenmiş nakit akışları analizi yapılmış. Yani FAVÖK vesaireden şirket ne kadar nakit yaratma kabiliyetine sahip bir değer bulunmuş. Sonra arkadaşlar bakın şöyle gelelim hemen e, şurada yazıyor. E, halka arz iskontosu bulunmuş. E, şöyle e, yarı yarıya mı alınmıştı bu? Evet, yüzde yetmiş beşe yüzde yirmi beş alınmış yöntemin ağırlığı. Aslında ideali yüzde elli elliye almaktır. Bu yanlış değildir arkadaşlar. E, bu firmanın e, tercihidir. Yani aracı kurumun e, bir bildikleri vardır e, bu yaptıklarında ama e, indirgenmiş nakit akışlarını mutlaka dikkate almışlar. Burada da e, değer bulunmuş. Burada okuduğunuzda arkadaşlar üç şeyi göreceksiniz. Size üç şey söylemiştim yani ortaklık yapısını göreceksiniz. E, bir de şeyi göreceksiniz. Şirketin e, nerede kullanacağı bu parayı göreceksiniz. Bakın hissedarlık yapısı, yani bu kişilerin kim olduğu burada yazıyor. E, bunları böyle Google'dan aratabilirsiniz kim olduğunu. Yani bir, burada biraz daha hani tam bilmemekle birlikte e, isimler var. Yani kurumdan çok isim var burada. Burada hani payları var. Bunlara bakın. Yani bunlar önemli çünkü. Daha sonra burada Kalekim'e genel bakış ürünlerinden sonra şirketin e, bakın çok detaylı bir raporu var. Bunlara çok hızlı bakarsınız ama e, şirketin bu parayı nerede kullanacağı da yazıyor burada. Yani şurada gerekçe kısmında e, şirketin bu parayı Kalekim'e genel bakış hissedarlık yapısı kısmında e, Kalekim'in bu parayı nerede kullanacağı da yazıyor. E, bu da önemli olur yatırımlarda. Şimdi Aydem'e dönecek olursak benim Aydem'de gördüğüm sıkıntı arkadaşlar e, aslında fiyat tespit raporunda indirgenmiş nakit akışları yöntemini ben burada göremedim. Yani burada e, aslında değerleme yöntemleri arasında bakın şurada Nerede değerleme yöntemleri? E, videoyu da çok uzattım. Kusura bakmayın ama e, bu konu önemli olduğu için ben bu konuya değinmek istedim. Hı. Değerleme yöntemlerinde arkadaşlar bakın hep piyasa çarpanları analizi defter değeri yöntemi alınmış. Ben burada indirgenmiş nakit akışları biraz daha yöntemi beklerdim. Defter değeri yöntemi bence indirgenmiş nakit akışı yöntemi kadar bir şey vermiyor. Doğru oran vermiyor. Dolayısıyla burada ben diğerlerinden farklı olarak Aydem Yenilenebilir Enerji'nin çok doğru değerlendirildiğini düşünmüyorum. Bu şahsi düşüncem. Ama burada hiç hani kurumdan bağımsız, kurumun nasıl değerlendirdiğinden bağımsız sizin bir yatırımcı olarak bakmanız gereken şey arkadaşlar bir şirketin borçluluk durumu, yani şirket kar ediyor mu, etmiyor mu, net kar rakamı. Burada dönem zarar etmiş bir şirket olduğunu görebilirsiniz. Yani örneğin ben Aydem Yenilenebilir Enerji'nin halka arzına neden katıldığını çok fazla kestiremiyorum. Yani sırf tavan almak mantığında yaklaşan insanların bence çok yanlış yaptığını söyleyeyim finansal açıdan. Çünkü yatırım yaptığınız şirket çok, yani üç senedir zarar eden bir şirket. Ben çok doğru olduğunu düşünmüyorum, şahsi düşüncem. Ama hani Galata Wind ve diğerlerinde en azından öyle değil. Şimdi bu demek değil ki hocam tamam da hepsi patladı. Aydem de düştü, Galata Wind de düştü. Arkadaşlar düşen şey piyasa değerleri, şirketin gerçek değeri değil. Bunu unutmayın. İkisini mutlaka ayırın. Bugün çok iyi kar açıklayan, bakın bilanço dönemindeyiz. Çok iyi kar açıklayan firmaların da e, şeyleri düşüyor. Hisse değerleri düşebiliyor. Dolayısıyla e, siz burada halka arza katılırken aslında üç şeye çok dikkat etmeniz gerekiyor. E, piyasa değeri düşse de arkadaşlar şu anda eğer inandığınız bir şirket varsa, yani defter değeri yüksek varsa zaten siz şu an ederinin altında o şirketi alabilirsiniz. Patlatılmış olması halka arzların e, çok önemli değil. Temel analiz mantığında siz bu şirketin değerleneceğini düşünüyorsanız daha ucuza almış olursunuz. Burada yeter ki siz bu üç şeye arkadaşlar çok dikkat edin. Birincisi finansal tablolarına bakın. Bu finansal tablolarında gelirlerine bakın. Sonra ikinci olarak kısa vadeli yükümlülük ve kısa vadeli dönem varlıkları karşılaştırın. Yani borç ödeme kapasitesini karşılaştırın. İkinci olarak şirketin ortaklık yapısına ve patronu kim buna bakın. Bu patronu Google'dan araştırın kimdir. Çünkü halka arzlar arkadaşlar çok bazıları masum değil. Yani bunlar hakkında konuşmuyorum. Bunları tenzih ediyorum. Bugün mesela yirmi sene önce bakın Borsa İstanbul'da hangi şirketler vardı? yirmi sene sonra hangi şirketler olacak? Çünkü yirmi sene önce birçok şirket silindi. Birçok şirket koddan çıkartılıyor bir yandan da. Burada şu anda arkadaşlar bu şirketlerin halka arz olmasına engel bir durum yok. Yani bir şirketin borçlu olması halka arz olmayacağı anlamına gelmez. Bir takım şirketler borçlarını kapamak için de halka arz olabilir. S P K'nın burada yapacağı hiçbir şey yok. Siz burada yatırımcı olarak bilinçlenmek zorundasınız.
Doğru yere yatırım yapmak noktasındasınız. Dolayısıyla e, burada görev ve sorumluluk biraz daha size düşüyor. E, o yüzden e, ikinci olarak da ortaklık yapısına bakın. Üçüncü olarak da bu şirketin e, bu parayı nerede kullanacağına e, mutlaka bakın arkadaşlar. Bunların hepsi arkadaşlar e, bu fiyat tespit raporlarında yazıyor. Size her zaman bu fiyat tespit raporlarını okuyun diyorum. Bakın halka arz gerekçesi diye burada yazmışlar. E, bu gerekçenin özellikle umut vadeden olması çok önemli. E, önümüzdeki dönemde büyük bir yatırım yapacak, ihracat pazarlarına açılacak, yeni bir fabrika kuracak bu tarz arkadaşlar kendinize hikaye yaratmanız lazım halka arzlar açısından. Bu videoyu çok uzattım. E, sonuna kadar izlediyseniz e, çok teşekkür ediyorum. Önemli olduğu için, biraz incelemeye dayalı olduğu için uzattım. Bir sonraki videoları biraz daha kısa tutmaya çalışacağım arkadaşlar. E, sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, kendinize bugünlerde çok iyi bakın. Sağlıklı e, günler diyorum hepinize. Hoşça kalın.